Kremalı sebzeli tavuk çorbası yapacağız. Kremalı sebzeli tavuk çorbası için gerekli malzemelerimiz üç yüz gram tavuk göğsü, bir adet kuru soğan, iki adet patates, iki adet domates, iki diş sarımsak, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, iki adet defne yaprağı, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kırmızı biber, yarım çay kaşığı karabiber, bir tutam zerdeçal, yarım limon suyu, bir tutam maydanoz, bir litre suya ihtiyacımız var. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar malzeme var, tavuk var. Bu çorba nasıl pratik olacak? Bakın hadi hep birlikte başlayalım. Nasıl pratik olacağını da göreceğiz. Şimdi bütün sebzelerimi önce tahtamın yanına alıyorum hanımlar. Şu kalabilir limon suyum. Bunları aldım. Hemen bunu da aldım. Şimdi ne yapacağım? Hemen patateslerimi doğramakla başlıyorum. Bakın küp küp yemeklik, hiç küçültmüyorum. Hiç uğraşmıyoruz. Boyutu şöyle olsun, böyle olsun. Hayır efendim, pratik olsun. Şöyle patateslerimi doğradım. Şimdi ne yapıyorum? Hemen domateslerimi dörde bölüyorum. Domateslerimi de dörde böldüm. Bir tane soğanım var. Onu da bölüyorum. Sebzelerimin hepsi bir yerdeler. Hepsini bir yere topluyorum şu an. Sarımsaklarımı da ikiye böldüm. Sizi en son doğrayacağım çünkü sizi üst, üzerine süslemede kullanacağım. Şöyle hemen sebzelerimin hepsini, bakın tenceremi ısıttım. Tencerem cızır cızır ediyor sebzelerimi bıraktığım zaman. Hemen şöyle son sebzelerimi de topladım hanımlar. Şimdi ne yapıyorum? Bakın tavuğu da içine şöyle bütün bırakıyorum. Ne yapıyorum? Şuradan iki tane defne yaprağını bıraktım. Biraz zerdeçalımı bıraktım. Şunu da şöyle bırakabilirim. Yine limon suyumu en sona bıraktım. Limon suyunu en son kullanacağız. Şöyle tavuğa ne yakışıyordu efendim? Karabiber. Biraz karabiberini atıyorum. Sonra biraz tuzumu ekleyeceğim. Böyle iki çay kaşığı da tuzumu ekledim. Sonra ne yapıyorum? Hemen bir parça da şeker ekledim. Şimdi hemen de sıvı yağımı ekliyorum.
Şimdi tavuğu ayrı haşlamadık. Bir tavuk suyu hazırlamadık ama biz böyle buram buram tavuğun tadını alacağımız bir çorba hazırlıyoruz. Dedim ya çok pratik olacak diye. İşte bütün sebzelerimizi doğradık. Tenceremizin içine bıraktık. Tavuğumuzu da bıraktık. Şimdi ne yapıyorum? Hemen sıcak suyumu ekliyorum üzerine. Şöyle. Tenceremin kapağını kapattım. Şimdi bütün sebzeler pişecekler. Tavuğumuz pişecek. Pratik dedik ya. En son limon suyunu bırakacağım. Defne yapraklarıyla da işim bitti. Şöyle bakın. Tek tencerede tavuk ayrı, sebze ayrı, minik minik uğraş, zaman kaybı, böyle bir şey yok. Hepsini böyle gelişi güzel doğradık, tencereye doldurduk, suyunu da verdik. Şimdi çorbamız kaynıyor. Sebzeli tavuk suyu çorba hazırladık. Ama en pratiğinden nasıl yaptık? Bütün sebzelerimizi, tavuğumuzu içine bıraktık. Sıcak suyumuzu verdik, pişirdik. Sonra içinden tavuğumuzu aldık, blenderladık. Tavuklarımızı dittik, içine bıraktık. Limon suyunu verdik. Üzerini maydanozla süsledik ve servis ettik. İnanılmaz güzel, inanılmaz lezzetli.